Merhaba arkadaşlar. AVM'ye geldik. Defne buradaki trene binmek istiyor. Treni göstermek istiyorum size. Bakın. Böyle vagon vagon bir tren. Şimdi Defne buna binecek. Amcası da çalıştıracak. Hadi bakalım.
Geç yanına. Bir kişi geçsin.
Defne. Nasıl, güzel mi anneciğim? Çok eğlenceli değil mi? Hadi. Hadi binin bakalım. Defne el salla bana. El salla anneciğim. Bay bay. Defne. Defne sonra atlı karıncaya mı bineceksin? Onu da gösterelim arkadaşlara. Daha sonra Defne atlı karıncaya binecekmiş. Bay bay Defne. Bay bay. Bay bay. Defne gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.